Arkadaşlar merhabalar. Bugün sözcük yapısında birlikteyiz. Üstad ne demiş? Biliyor musun? Korkaklık da bulaşıcıdır, yiğitlik de. Üstadlar güzel insanlar, gençler. Sözcük yapısıyla ilgili ÖSYM tabii ki sorusu olacak. Her zaman olduğu gibi bekliyoruz. Sözcükler yapıca üçe ayrılıyor. Basit sözcük, türemiş sözcük, bileşik sözcük. Yani size nasıl soru gelirse nasıl düşüneceğiz? Aşağıdakilerin hangisi altı çizili sözcük yapıca diğerlerinden farklıdır? Ya da size tanım verilir, açıklama yapılır. Denir ki sözcükler yapıca üçe ayrılır. Basit, türemiş, bileşik olmak üzere. Aşağıdakilerin hangisinde üçü de örneklenmiştir? Böyle sorularda bilmemiz gereken temel bilgi şudur. Bir sözcük yapıca üçe ayrılır. Bir, ya basittir, ya türemiştir, ya bileşiktir. Tamam mı arkadaşlar? Eyvallah. Tamam. Arkadaşlar bu konuda başarılı olmak için sözcüğü basit bırakan ya da türemiş yapan bir şey var. Nedir o? Ek. Ekleri iyi tanımamız gerekiyor. Bakınız ne yazıyor? Bu konuda başarılı olabilmemiz için çekim ve yapım eklerini iyi tanımamız gerekiyor. Peki tanıyalım. Sonra yapıya tekrar dönelim. Arkadaşlar ek nedir? Kullandıkları sözcüğün anlamını ve türünü değiştirmeyen ekler çekim ekleridir. Bakınız. Demek ki ekler ikiye ayrılıyor. A. Çekim ekleri, B. Yapım ekleri. Peki çekim eki nedir? Sözcüğün anlamını değiştirmiyor. Peki o zaman alternatif diğerine yapım ekleri değiştiriyor. Ona biraz sonra gireceğiz. Peki hemen şu soruya cevap verelim. Çekim ekleri nelerdir? Yani bir sözcüğün arkasında hangi eki gördüğümüzde biz ona çekim eki diyeceğiz. Neyi öğrendik? Anlamını değiştirmiyor, anlam değiştirmiyor. Çok önemli. Bak altını çizdik. Siz de kafanızı iyice kodlayın lütfen. Peki neler çekim ekidir? Şimdi ona bakıyoruz. Arkadaşlar daha önce isimler konusunda gördük. Hal ekleri çekim ekidir. Yine isimler konusunda gördük. Çokluk eki çekim ekidir. Yine efendim zamirler konusunda gördük. İyelik ekleri çekim ekleridir. Sonra tamlamalar konusunda isimlerde görmüştük. Hatırlayın lütfen. Neydi onlar? Tamlayan ve tamlayan ekleri, çekim ekleri. Tamlayan eki aynı zamanda iyelik ekiydi. Efendim sonra fiillerde gördük. Neydi o? Zaman ekleri, kip ekleri. Neydi o arkadaşlar? Şimdiki zaman, gelecek zaman eki gibi efendim. Kişi ekleri. Bakın burada da var aynı şekilde. Kişi ekleri neydi? Hani ben, sen o kelimenin karşılığı geldim, geldik, geldiniz, geliyoruz. Mesela ız, k, m onlar kişi ekiydi. Önemli bir bilgi. İyelik ekiyle kişi ekini karıştırmayacaktık. Gerçi Ek olarak her ikisi de çekim ekiydi. Çünkü gelmiş olduğu kelimenin anlamını değiştirmiyordu. Peki, olumsuzluk eki de çekim ekidir. Ama buna yapım eki diyenler de vardır. Bana göre de anlam değiştiği için yapım eki kabul etmek gerekir. Siz yine de bu tür sorularda tedbirli olunuz. Seçeneklere göre hareket ediniz. Soruyu hazırlayan kişinin mantığını yakalamaya çalışınız. Peki. Arkadaşlar yapım ekleri, şimdi yapım eklerine geldik bakınız. Kullandıkları sözcüğün anlamını genellikle türünü değiştirir. Bakınız anlamını mutlaka değiştirir. Anlamı mutlaka değiştirir. Yani yeni bir kelime türetir yapım ekleri. Ha, ne denmiş? Genellikle. Demek ki olmadığı zaman da var. Yapım eki her zaman tür değiştirmiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani isimse isim kalıyor ama yeni bir kelime oluyor. Yani eğer değiştiriyorsa türünü, isimken fiil oluyor ya da fiilken isim oluyor. Ya da isimken zarf oluyor ya da fiilken zarf olabiliyor. Gibi gibi yani, ya da sıfat olabiliyor. Ha, bu her zaman olmuyor. Her zaman olmuyor ama anlam her zaman değişiyor. Peki nasıl oluyor? İsimken isim, fiilken fiil oluyorsa demek ki burada görev değişikliği söz konusu değil, sadece anlam değişikliği söz konusu. Tamam. Bu yapım ekinin mantığını da verdik. Şimdi sözcükler yapıca kaça ayrılıyordu? Üçe ayrılıyordu. Basit, türemiş, bileşik. Tekrar döndük buraya, esas konumuza. Neydi? Yapım eki almamış, dikkat, ve birleşme yolu olmamış sözcük. Yeni bir şey öğrendik. Birleşme yolu da olmayacak. Bakınız. Yapım eki almamış, az önce öğrendik. Bir de bileşik olmayacak yani. İki kelimenin bir araya gelmesi olmayacak. Peki bu durum ne demektir o? Biz buna kök halindeki sözcüktür diyoruz. Tamam, kök halindeki sözcüktür. Bak kendisi köklü demiyor, kök halinde. Çünkü çekim ekleri kökün anlamını değiştirmiyordu. Gelmiş olduğu sözcüğün anlamını değiştirmiyordu. Peki bunu kavradık. Peki ev, tamam, basit. Su, basit. Ek yok, basit. Devam ediyoruz. Kelebek, kaburga, bunlar basittir arkadaşlar. Arkasında ek aldığı halde basit olan sözcük var. Bakınız. El, kök, isim kökü. Ler çekim eki geldi. Peki bu sözcük ellerle birlikte basit mi? Evet. Ama ler geldi, çekim eki demiştik ya. Mis, bu da çekim eki. İyelik eki. Den, efendim bakınız bu da çekim eki. Dolayısıyla anlam değişmedi. Peki hocam burada ben 3 tane çekim eki görüyorum. Birden fazla gelir mi? Gelir. 3 de gelir, 4 de gelir, 1 de gelir. Ne kadar gelirse gelsin. Bu bizim işimiz değil. Gelen ek sözcüğün yapısını değiştirmiş mi? Yeni bir kelime türetmiş mi, türetmemiş mi? Ona bakacağız. Bakınız şu kelimeyi baştan sona alalım. Ellerimizden kelimesini aldık. Sonuna kadar okuduk. Elle ilgili yeni bir kelime türetildi mi yoksa el el olarak kaldı mı? Evet, el el olarak kaldı. Gördük mü arkadaşlar? Tamam, bitti.
Görüldüğü gibi köke ulanan eklerin hepsi çekim ekidir. Tamam, tamam. Geliyorlar. Bakınız kök fiil efendim. İ o yardımcı sayısı çekim. Yor efendim zaman eki, ler kişi eki. Tamam, tamam. Arkadaşlar şu yardımcı ses, buna çekim eki diyenler de var ama buna çekim eki dememek belki daha doğrudur. Tamam. Çünkü ek olarak bir görevi yok. Sadece iki ünsüz arasında kullanılıyor. Buna yardımcı ses demek daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam. Evet. Ha, bu arada bir şey gördük. Bakın şu iki örnekten bir şey fark ettik. Nedir o? Şu, şurada bakınız el gördük mü? Gördük. Şurada gelme, gördük mü? Gördük. Demek ki köklerde ikiye ayrılıyor. Şurada el isim kökü, gel fiil kökü. Eğer size kökün türü sorulursa ne diyeceğiz arkadaşlar? Kökler ikiye ayrılır. İsim kökü, fiil kökü. Bu kadar. Peki. Buna bağlı soru geliyor mu? Tabii ki. Nasıl gelir? Şöyle. Aşağıdakilerin hangisi altı çizili sözcük kökün türü yönüyle diğerlerinden farklıdır? Kökünün türü yönüyle. Evet. Türemiş sözcüğe geçebiliriz bu bilgilerden sonra. Yapım eki almış sözcükler türemiş sözcüklerdir. Evet, yukarıda söyledik. Mesela kitap bir kök, isim kökü değil mi? Evet. Kitabın arkasına gelen lık eki. Lıka bakınız. Kitaptan sonra yeni bir kelime türetti mi? Türetti. Kitap ayrı, kitaplık farklı bir eşya. Kitap bir eşya, kitaplık farklı bir eşya. Yeni bir kelime türetti. Ama anlam ilgisi var. Tabii. İlgili bir kelime türetmiş oldu. Ama yeni bir kelime. Aynı şekilde Türk. Efendim bir boy, soy, kabile ismi Türk, bizim milletimiz. Türkçe dil adı oldu bakınız. Türklerle ilgisi var mı? Var tabii. Türklerin kullandığı dil. Bu da yapım eki. Mis peki. Türkçenin arkasına geldi. Yani gövdeye geldi, gövdeye. Ama anlam değişmedi. Peki nedir bu? İyilik eki. İyilik eki, çekim eki. Peki ben buna çekim eki niye diyeceğim? Bir, iyilik eki olduğunu bildiğim için. İki, anlam değiştirmediği için. Evet, çekim eki. Uyarı. Bakın burada önemli bir uyarı var. Bir kökten birden çok yapım eki alarak türeyen sözcükler de vardır arkadaşlar. Biraz sonra buna bir isim vereceğiz. Ben vermeyeyim, burada yazıyor. Arkadaşlar göz, kök. Ne köküydü? Öğrenmiştik, isim kökü. Peki lük. Lük eki nereye geldi? İsme geldi. Peki yeni bir varlık oldu mu? Oldu. Gözlük. Peki çö geldi. Gözlükçü. Şimdi gözlükle ilgisi var ama meslek adı oldu. Bu da yapım eki. Lük. Gözlükçülük, bak bu da bir meslek adı. Yani gözlükçü, gözlük işini yapan gözlükçü genel bir isim oldu. Üçü de ayrı ektir.
Yeni kelime türetmiştir, yapım ekidir. Hocam birden fazla yapım eki gelir mi? Gelir tabii ki. Nasıl çekim eki geliyor? Bu da gelebilir. Ama şurada bir kuraldır. Genellikle bir iki istisna dışında. Bunu kural olarak da yazabiliriz. İstisnaların görmezden gelirse. Bir kelimenin köküne önce yapım eki gelir, sonra çekim eki gelir. Yani sıralama budur. Çekim ekinden sonra yapım eki gelmez. Bir iki istisna var dedik efendim. Tekrarlayalım. Önce yapım ekleri, sonra çekim ekleri. Şimdi az önce gövde diye bir kavram kullandık. Gövde nedir o zaman? Bu da soru olarak gelebilir. Farklı bir gövde yapmıştır gibi gelen ek diye sorulabilir. Arkadaşlar bir kelime kökü var. Kök ya isim oluyordu ya fiil oluyordu. Unutmayalım. Arkasına yapım eki gelmiş ise bir tane, iki tane, üç tane fark etmez. Artık onun adı gövdedir. Tamam? Onun adı gövdedir. Peki. Mesela sevmek köktür. Gi yapım eki geldi. Artık bu gövdedir. Gi'den sonra gelecek olan herhangi bir ek artık gövdeye gelmiştir. Ne gövdesine gelmiştir? İsim gövdesine gelmiştir. Anladık mı? Efendim. Peki. Yani ne gelir mesela sevgili, li. Li nereye geldi? Gövdeye geldi. Adı isimden isim yapma eki. Efendim sevginin, sevginin gelseydi mesela tamlayan eki de tamlayan yapsaydı. Sevgim olsa ilk ek gelseydi gene isim gövdesine gelmiş olacaktı. Bir şey anladık. Gövdeler de demek ki ikiye ayrılıyor kökler gibi. İsim gövdesi, fiil gövdesi. Peki. Sözcük türetme ekleri şunlardır. Arkadaşlar bir başka ifadeyle Türkçe'de yapım ekleri şunlardır demek istiyoruz. Neymiş yapım ekleri? Görelim mi? Tabii ki. Görsek iyi olur. A. İsimden isim yani addan ad yapım eki. Yapım eklerini dörde ayıracağız arkadaşlar. Dörde ayıracağız. Peki ne diyoruz bakalım? Tanımını yapalım mı? Hep birlikte yapalım. Bunlar isim kök ve gövdeden gelerek yeni isimler yapar. Bak yeni isim yaptı. Yani bu ekler, isimden isim yapma ekleri yeni kelime türetti, anlam değiştirdi ama bir şey daha yapmadı. Nedir o? Türünü değiştirmedi. Evet, böyle soru gelebilir. Mesela yapım ekleri gelmiş olduğu kelimenin anlamını ve yapısını anlamını, yapısını ve türünü değiştirir. Aşağıdaki hangisinde üçü de örneklenmiştir denir. Ya da üçü birden örneklenmemiştir. Bakıyorsun anlam değişmiş. Tür de ne değişmiş? Anlam değişmiş. Yapı da değişmiş. Yani basitken türemiş olmuş ama tür değişmemiş olabilir. Yani isimken isim kalmış olabilir. Peki.
Bunlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Sınav heyecanıyla göz ardı edebilirsiniz. Gözden kaçırabilirsiniz. Peki şu isimden isim yapma eklerini öğrenelim. Bakalım tek tek. Bakalım arkadaşlar. Haydi. Sucu. Cu eki suya geldi. Suya ilgisi var. Su satan kişi. Tamam. Bak meslek adı yaptı. Taşlık. Taş olan yer. Bak mekan ismi yaptı. Gördünüz mü? Canlı arkadaşlar. Aa, bak. İzah gerek yok. Parasız. Bakın sıfat yaptı. Para isminin arkasına geldi. Parasız adam dedi. Bencil kadın dedi. Sınıfça dedi. Mesela bak burada sınıfça sınıf olarak zarflaştırdı. Gördünüz mü ismi? Ha, türünü değiştirdi. Yapısını değiştirdi. Anlam da değişti. Peki. İsimden isim yapan ekler. Ha, pardon. İsimden fiil yapan ekler. Yukarıda isimden isim yapan ekleri görmüştük. Ne anlıyoruz arkadaşlar? Bu ekler bakınız fiil yapıyorsa ismin türünü değiştiriyor. Fiile çeviriyor. Yapısını değiştiriyor. Ha, anlamı da değiştiriyor. Evet, üç işi birden yapıyor. Peki. Şu o yazıyı okumayı ihmal etmeyelim. Gelin okuyun. Bu ekler isim kök ve gövdeden gelerek yeni isimler türetir. Tamam. Örnekleyeyim. Su isim yukarıda kullanmıştık. Sudan sulamak. Aa, bak suladık. Bahçeyi suladım. Gördünüz mü? Fiile çevirdim. Gördünüz mü? Şu su ismini la ekiyle fiile çevirdim. Fiil oldu artık. Peki. Tür isimdir. Türede efendi. Burada değişik insanlar türedi. Tür olarak çıktı. Başladı mesela. Baştan başa geldi. Gördük. Evet. Başladı. Bu da yapım ekidir. Adı nedir? İsimden fiil yapma eki gibi. Fiilden isim yapma eki. Arkadaşlar anlıyoruz. Bu ekler fiillerden isim yapıyor. Kelimenin anlamını, yapısını, türünü değiştiriyor. Peki. Bunlar, şurayı okumayı ihmal etmeyelim. Hadi okuyalım. Bunlar fiil kök ve gövdeden gelerek isim türünden sözcükler yapıyor. Tamam. Örnek. Görmekten ben böyle görüyorum diyorsunuz ve görmekten görüş yapıyorsunuz. İşte görüş. Fiilden isim yapma eki. Vermekten vergi. Efendim Mart ayında vergimi ödedim gibi. Salmaktan salgın. Salgın var diyoruz. Efendim bakmak kelimesinden bakmak. Aa hocam mak. Mastar eki. Fiilden isim mi? Evet arkadaşlar. Aynı zamanda fiilimsi eki bu. Bak arak. Bakın bu da fiilimsi eki. Ne oldu? Bakmak fiilini zarfa çevirdi. Peki bakmaktan bakım. Bakınız arkadaşlar isme çevirdi. Fiilden isim yapma eki. Şurada önemli bir not var. Gelin birlikte okuyalım. Efendim ne diyelim? Fiilimsi yani eylemsi ekleri fiilden isim yapma ekidir. Az önce söylemiştik. Efendim bunlar da yapım ekidir dedik.
Devam ediyoruz. Ve son ekimiz ne? Son ek olarak, yani yapım eki olarak. Fiilden isim yapma eki. Fiilden bakınız. Fiilden, pardon isim. Fiilden fiil yapma eki. Evet, bize ezbere gidiyoruz değil mi? Sakın ha, metinden ayrılmayalım. Peki, fiilden fiil yapma eki. Bir şey anlıyorum. Yeni kelime türetiyor. Anlamını değiştiriyor gelen ek ama türünü değiştirmiyor. Çünkü fiil fiil olarak kalıyor. Devam edelim. Bunlar fiil kök ve gövdeden gelerek yeni fiiller yapan eklerdir. Örnekleyelim. Anlamak fiil değil mi? Evet. Peki anlaşmak o da fiil. Peki anlamakla anlaşmak aynı şey mi? Değil. Biri anlamak tek taraflı, anlaşmak karşılıklı olduğunu gösteriyor. Görmek, bakınız ben gördüm. Görülmek, evet bak edilgenlik anlamı, pasiflik anlamı verdi. Gördünüz mü? Okunmak aynı şekilde, bildirmek aynı şekilde, eylemin başkası tarafından yapıldığını gösteriyor. Kaçırmak aynı şekilde. Bunlar aynı zamanda çatı ekidir. Onunla ilgili bir notumuz var. Okuyalım mı? Okuyalım. Çatı ekleri birer fiilden fiil yapma ekidir. Yani yapım ekidir. Şimdi burada bir şey daha öğrendik. Çatı ekleri yapım ekidir. Fiilimsi ekleri yapım ekidir. Fiilimsi ekleri fiilden isim yapma ekidir. Çatı ekleri fiilden fiil yapma ekidir. Evet, çok güzel şeyler öğrendik. Mutluyum öğrettiğim için. Evet, mutluyum gene sizin adınıza mutluyum. Siz öğrendiniz. Bileşik sözcükler. Arkadaşlar neyi öğrendik? Basit sözcüğü öğrendik. Türemiş sözcüğü öğrendik. Şimdi neredeyiz? Bileşik sözcükteyiz. Haydi, haydi bakalım. Yaşasın. Yeni bir sözcük öğreniyoruz. Yapacak. Bileşik sözcük. Adı üzerinde en az iki sözcüğün anlamca kaynaşmasıyla oluşuyor. En az iki. Hocam 3 oldu. Ben çok seviyorum. Yap. Yapabilirsen yap. 4. Çok seviyorum. Yapabilirsen yap. O senin başarına kaldı ve tutarsa sözcük olur. Tutmazsa sadece kendi kendine oynamış olursun. Örnek Atatürk. Bak ata ve Türk. Hanım eli, hanım ve el. Köpek ve balık. Eskişehir, uçak savar. Daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçi burada örnek hep bileşik isimler üzerine verilmiş. Bileşik fiiller de var. Ondan biraz sonra bahsedeceğiz. Arkadaşlar bileşik sözcükleri ikiye ayırabiliriz. Bir, bakınız. Bileşik isim ve bileşik fiil. Soru gelebilir. Aşağıdaki hangisinde bileşik sözcük, yapıca bileşik olan sözcük tür yönü diğerlerinden farklıdır? Ya isimdir ya fiildir. Bu kadar basit. Sorun mantığını anlarsak arkadaşlar, hedefi de tayin edebilirsek cevaba ulaşmak çok kolay. Peki. Yani hangi limana yanaşacağını bilirsen gemini iyi idare edersin ve yanaşırsın arkadaşım. Peki. Bileşik isimler üzerine duralım önce. Sonra bileşik fiillere gelelim.
Bileşik isimleri de şöyle kuruyoruz. Niye böyle ayırdık? Çünkü buna bağlı sorular geliyor. Şu aşağıda yaptığım efendim tasnife göre, sınıflamaya göre, kategoriye göre sorular geliyor. Gelmesi muhtemel soru tiplerine göre ben ayırdım. Arkadaşlar bir, birleşme sırasında birleşme oluşturan sözcüklerden her ikisi de gerçek anlamdan sıyrılır. Aşağıda hangisi bu örneklenmiştir gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Söz gelimi. Bakınız burada ne var? Örneğimiz. Hanım ele. Hanım ele bir çiçek adı. Hanımla ve elle ilgisi kaldı mı? Yok. Ha, birileri bir şekilde bir ilgi kurmuştur bir zamanlar. Biz o işin hikayesini bilmiyoruz. Bilmek zorunda değiliz. Aslan ağzı bir çiçek adı, gördünüz mü? Aslanla ve ağızla ilgisi yok. Ha, birileri belki o çiçeğin yapısını aslanın ağzına benzetmişler, aslan ağzı demiş olabilir. Bu benim varsayımım ya da başka türlü bir hikaye olabilir, bir yakıştırma olabilir. Tamam. İlk sözcük anlamını korur, ikincisi yitirir. Bakın bu açıklama olarak verilir. Aşağıda hangisinde bu örneklenmiştir gibi soru gelebilir. Bakınız. Ne diyor? İlk sözcük anlamını korur. Doğum evi. Gerçekten orada doğum yapılıyor mu? Yapılıyor. Ama ev olmaktan çıkmış. Artık ne olmuş? Bir efendim hastane olmuş gibi öyle diyelim. Doğum evi. Aşçıbaşı baş anlamdan çıkmış ama aşçı duruyor. İlk sözcük anlamını yitirir. Efendim iki sözcük de anlamını yitirir. Köpek balığı. Tamam. Pardon iki değil. İlk sözcük. İlk sözcük evet. İlk sözcük anlamı yitirir. İkincisi korur. Bakınız. Köpek balığı. Balık anlamını koruyor ama köpek gitmiş. Peki isim tamlaması biçimde olabilir. Aa bakınız böyle soruyla da karşılaşabilirsiniz. Aşağıda hangisi diyelim ki bileşik sözcük belirtisi isim tamlaması yoluyla oluşmuştur. Sıfat tamlaması yoluyla oluşmuştur gibi olabilir. Mesela kuşburnu. Bak kuşburnu. Şimdi siz bunu ikiye ayırsanız ne olacaktır arkadaşlar? Tamlama olarak kuşburnu belirtisiz isim tamlaması. İşte bileşik sözcük. Tabi belirtisiz isim tamlaması şeklinde oldu ama biz yeni bir sözcük olduğu için bunu ayrı değil. Ayrı değil, ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Bitişik. Peki. Sıfat tamlaması biçimde kaynaşabilir. Yenişehir, eski pazar yani olabilir. Yeni pazar efendim. İki fiilden oluşabilir. Biçer ve döver. Bak iki tane fiilden oluşuyor. Biçer. Hem biçiyor hem dövüyor değil mi? İşte iki fiilden oldu. Ama fiilik özelliği gitti. Ne oldu? İsim oldu. Bir varlık adı oldu. Peki arkadaşlar. Yapboz mesela. Şimdi aklıma geldi efendim. Kim yansımalardan oluşur? Aa, çok ilginç. Yansımalardan da oluşabiliyor arkadaşlar. Yansımalardan. Efendim, yansımalardan nasıl oluşuyor? Yansıma neydi? Hatırlayalım. Arkadaşlar doğadaki varlıklar bir şekilde ses çıkarıyorlar. Bu sesi alıyoruz biz.
Bir kelime için kullanabiliyoruz. Efendim şırıl şırıl, mışıl mışıl uyuyor. Bak mışıl mışıl ses çıkıyor çünkü. Horul horul efendim bir çatırtı var dışarıda. Çatırtı, çıtırtı gibi gibi arkadaşlar. Ha. Mesela çatapat bir varlık adı değil mi? Çocuk oyuncağı çatapat. İşte çat yapıyor, pat yapıyor, çatapat. Gırgır aynı şekilde. Ya şu gırgırla yerleri bir temizleyelim. Gır. Niye? Çünkü ses çıkıyor. Gır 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 gır. Gırgır oluyor adam. Tamam. Bileşik isimleri bitirdik. Peki nereye geldik? Bileşik fiiller. Evet. Ha hocam bileşik sıfatlar, bileşik zarflar, bileşik zamirler yok mu? Var. Onları biz bileşik isimler grubunda düşüneceğiz. Unutmayınız. Bileşik isimler grubunda düşüneceğiz. Çünkü onlar isim soylu sözcüklerdir. Peki. Bileşik fiiller de iki yolla oluşuyor. Bakınız bileşik fiiller var. Niye iki yolla oluşuyor dedik? Çünkü buna bağlı soru geliyor. Aşağıda hangisinde bileşik fiil, altı çizili bileşik fiil ya da yüklem olan bileşik fiil farklı yolla oluşmuştur gibi soruda karşılaşabilirsiniz. Peki. Ne olabilir? Arkadaşlar bileşik fiil bir isimle yardımcı eylemin birleşmesiyle oluşabiliyor. Bakınız. Bir isim olacak, yardımcı eylem olacak. Örnek, arz kelimesi bir isimdir. Şurada arz gördük mü? Etmek yardımcı eylemdir. Arz etmek yeni bir kelime oldu. Bakınız, memnun. Memnun bir isimdir. Olmak yardımcı eylemdir. Peki memnun olmak nedir? Memnun olmak yeni bir kelimedir artık. Hocam ayrı yazıldı. Aa, ayrı yazılması, bileşik yazılması neydi? Daha önce konuştuk galiba bunu. Öyle hatırlıyorum. Eğer iki kelimenin birleşmesinde ses türemesi ya da düşmesi varsa bitişik olacaktı. Aa bak örneği var burada. Gördünüz mü arkadaşlar? His bir isimdir. His bir isim. Efendim etmek de bir fiildir. Yardımcı eylemdir. İki kelime bitişik yazılı. Niye? Bir tane S türedi burada. S türedi. Arzda böyle bir şey yok. Peki. Bir örnek daha var bakınız. Kahrolmak. Kahır bir isimdir. Kahır. Kahır. Kelime iki hecedir. Yardımcı eylem olmak birleşmiş. Kahrolmak. Bak iki hece ne olmuş? Tek heceye düşmüş. Ha, ses türemesi burada hissetmekte. Kahrolmakta olduğu gibi ses düşmesi varsa bitişik yazılacaktır. Peki ikinci tür bileşik fiiller arkadaşlar. Bunlar iki bileşik fiil, iki fiil birleşerek fiil türünde yeni bir kelime oluşturuyor. Bunlara özel bileşik fiillerde deniyor. Peki. Tekrarlayalım. Özel bileşik fiillerde deniyormuş. Arkadaşlar bunlar da kendi içerisinde şöyle gruplanıyor. Bir, yeterlik fiili. Yeterlik. Buna yetme anlamında veriliyor. Peki yeterlik fiili Türkçe'de ebilmek. Ebilmek.
Peki şu bilmektir esas fiil, e onun önüne gelir. Buna zarf fiil eki, geri düğüm eki falan da denebilir arkadaşlar. O sizin konunuz değil. Mesela bakabilmek, bakabilmek, bakmak ve bilmek. Yetme anlamı veriyor. Bakabildim yani. Bakabildim, görebildim. Görebildim, görme, yetme anlamı veriyor efendim. Buna iktidarı çekim de deniyor. Anlayabildim. Ben bu masayı taşıyabildim. Yani gücüm yetiyor. Zamanım var, imkanım var, gücüm var gibi bir anlam verebilirsiniz arkadaşlar. Peki ben bunu hocam olumsuz yapmak istiyorum. Anlayabildim, olumsuz anlayamadım. Görebildim, göremedim. Olumsuzunda arkadaşlar, olumsuzunda bilmek düşer. Olumsuzda bilmek düşer. Sadece onundaki E, A kalır. Örnek var. Anlayamadım, anlayamamak, görememek gibi. Böyle düşünmeliyiz. Peki hocam bilmek düştü. Yani ikinci fiil yok. Sadece E'si var. Bu gene bileşik fiil kabul edilecek mi? Evet, kabul edilecek. Yani kendisi yok. Bedeni gitti, ruhu var. Ruhu var. Tekrarlayayım. Ruhu var, bedeni yok. Ruhu varsa o zaman orada şahsiyet var. Yani o bileşik fiil. Unutmayalım. Tamam, tamam. Tezlik fiili arkadaşlar. Bu da hemen çabukluk, serilik anlamı veriyor. Okuyuver. Şu kitabı efendim 2 günde okuyuver, bana özetleyiver gibi laf ediyoruz. Peki işte i vermek. Tezlik fiili i vermektir. Unutmayınız. Geri vermek, yazı vermek, okuyuvermek efendim. Şu efendim elbiseyi dikiver gibi. Şu resmi boyayıver, boyayıver. Bitişik mi yazılıyor? Evet, bileşik fiiller bitişik yazılır. Unutmayınız. Süreklilik fiili, ek almak. Ek almak. Arkasından baka kaldım. Tren gitti, baka kaldı. Yani kim baktı? Biliyorsunuz öküz baka kaldı denir. Sizi tenzih ediyorum tabii, affedersiniz efendim. Otura kaldı efendim, otura kaldı. Süreklilik gibi gibi. Peki arkadaşlar. Yaklaşma fiili, e yazmak. E yazmak. Az kalsın anlamı verir. Düşe yazdı. O çocuk düşe yazdı. Az kalsın düşüyordu. Öyle yazdı. Az kalsın öyle yazıyordu gibi arkadaşlar. Böyle bir fiilimiz var. Çok canlı bir fiil değil. O birkaç tane kelimede mevcut diyoruz arkadaşlar. Tabii bunların olumsuzu yok efendim dedik. Evet, bir aforizmayla karşı karşıyayız. Paylaşalım mı? Paylaşalım. Ben asıl kendi hatalarından kaçan, kendi hatalarını görmezlikten gelen tavırlardan korkarım demiş yazarımız. Arkadaşlar bir dersi burada sonlandıralım. Çok uzatmak istemiyorum. Bazı dersleri çok uzattım. Niye? Konuyla konu iyi anlaşılsın, soru çözelim dedim. Ama burada soru çözmeleri ben bir dahaki dersime bırakıyorum. Takip edin lütfen. Bu konuyu dinledikten sonra biraz sonraki videoda çözeceğim soruları da mutlaka Takip ediniz, takip ediniz. Unutmayınız. Biraz sonra ne çözeceğim? Sınavda bunlarla ilgili gelmiş olan soruları çözeceğim ve bunun için hazırladığım soruları çözeceğim. Bir ufuk oluşur diye düşünüyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.